Merhaba, Saadetin Mutfağı'nın kanalına hoş geldiniz. Bugün makarna yapacağız ama sosu çok güzel bir makarna olacak. Soğanlarımızı doğradık. Sonrasında sosumuz fındıklı ve soğanlı bir harç olacak ama inanılmaz güzel olacak. Bu arada makarnamızın suyu kaynadı. Şöyle tuzunu atıyorum. Sonrasında makarnalarımızı da yolladık. Şuradan kaşığımızı alalım. Bunlar haşlanmaya dursun. Bu haşlanırken biz de sosumuzu yapalım. Çok güzel bir sos. Fındıklı soğanlı olacak. Hadi başlayalım. Bir miktar yağ aldım. Bir kaşık da tereyağı ekledim. Soğanlarımı ekliyorum. Şöyle. Kavuruyorum. Sonra tekrar buluşalım. Evet, soğanlarımız kavruluyor. Kavrulurken şöyle tuzunu ekliyorum. Daha güzel kavrulmasını sağlıyor. Tabii ekleyebilirsem. Tamamdır. Bu harcı böreklerinizde de kullanabilirsiniz. Böreklerinizde kullanırsanız eğer soğanlarını küp küp doğrayın, daha güzel oluyor. Tuzlu böreklerinizle. Tuzlu dedim, bir Karadenizli olarak bizim böreklerimiz tatlı da oluyor. Lazlı böreği gibi. Tamam, şöyle kavrulsun. Biber salçası, domates salçası da olabilir.
Evet. Şuradan şunu yanıma alayım ben. Fındık. Biraz daha kalın dövülmüş olursa güzel olur. Ama ben bunu hazırlamıştım böyle. Sanırım yeterli. Bakalım olacak mı? Biraz daha. 4 kaşık koydum ama siz nasıl isterseniz. Bunun soğanını daha fazla kullanırsanız daha da güzel olur. Şöyle biraz yağını koy versin. Fındığın yağı. Karabiberim vardı. Tamam. Ve en son sarımsaklarım var. Bunları rendeleyip tekrar buluşalım. İç harcımız tamamdır. Çok güzel oldu. Makarnamız piştikten sonra sadece buluşturacağız. Bu kadar basit. Yanına da yoğurt. Oh mis. Evet, makarnamız oldu. Makarnamızı süzelim. Sonra sosumuzla karıştırırken beraber buluşalım tekrar. Makarnamız oldu. Şöyle tavamıza alıyoruz. Tenceremize daha doğrusu. Sonrasında sosumuzu da ekliyoruz. Siz derin büyük bir kapta da yapabilirsiniz. Ben şunun içini sıyırayım. Ay, muhteşem oldu. <laughs> Ben yaptım diye demiyorum ama gerçekten çok güzel kokuyor şu an. Keşke kokuları siz de alabilseydiniz. Mis mis. Umarım denersiniz. Denerseniz çok sevinirim. Yanına sarımsaklı veya sade yoğurt. Bu kadar basit. Evet, sunuma geçelim. Yapanlara şimdiden afiyet olsun.